Yapalım akşam. Yarın akşam ama Olgu. Olgu yarın yapalım yarın. Ha? 50 yaşında adamla nasıl konuşuyor? Oğlum Olgu abinin ne 50 yaşı? Daha adam 30 yaşında bir de Olgu abi bana çok genç bir adammış gibi geliyor ya. Bazen böyle takılasım geliyor adama. Abi genç bir adam. Birçoğunuzdan genç oğlum. Birçoğunuzu cebinden çıkarır. Sizin içiniz ölmüş oğlum. Olgu abimin yarısı kadar hayat dolu olsanız size yeter. Ha? Olgu kankam. Ha, Olgu. Oğlum bu skinler şöyle bir Crystal Lee Sin'i mi takılsak ya? Anzi şa. Akşam maçını kazandık ya. Akşam. Aha bir önceki bağışa bak kuruduk. Babacım TR'den West'e geçen çara ucuza nasıl RPC gördük? Direkt TR kodunu alıyorsun Kaptan Crow'u. Bu kadar. TR kodunu yapıştırıyorsun West'e. Bu kadar bitti. Selam Ferit abi, yayınlar. Benim adım Ferit mi oğlum? Karpal Uğur. Niye oğlum top lane oynuyorum ben? Günlere bakacağız moruk. Acele etmeyin. Heyecan yaratmayın arkadaşlar. Allah heyecan yaratmayın. Sakin olun. Kennen top Irelia mid şekle. Allah. Counter yedik moruk ya durduk yere. Allah counter yedik ya. Şey mi yapsak ya? <laughs> Counter yedik. Şimdi size E kaçırmayan Lee Sin oynayacağım arkadaşlar, hazır olun. Prorunso Doke'yi 2. W kaçırmayan Lee Sin'i iyi izleyin arkadaşlar. W kaçırmayan Lee Sin şekli. Abi Ignite almayalım ya. Keşke Ignite alsaydım. Vallahi yine counter matchup yedik ya. Kanzikas. Abi rüyanda L mi oynuyordun? Nereden çıktı L? Ali'cim bizim L'yi biliyorsun ama ya. Şarkı çok babak. Özgür yalan atma kardeşim. Şimdi bir oyun sesi bir gelsin. Ondan sonra bakacaksın oğlum. Yalancı gür. Full dümendesin Özgür ya. Tam istemiş ağaç. Yükleme ekranı bir saat sürdü harbiden. Niye böyle sürdü bu buş? Ya işte Doran Shield alma vibe'ında değilim de hadi sizin hatırınızı alayım ya. Bak Worlds'i kim kazanacak? Vallahi hiç bilmiyorum oğlum ya. Dibe girme babuş ya. Poz versene video için. <laughs> Hadi bakalım. <clears throat> Dakika 5'te 3 kez ölürsek sıkıntı ama yani. Kennen A, E açacak ama onun farkındasınız değil mi? Buradan gelir gelmez bir şuna çökeceğim ya. Ya buradan gelirsen var ya anana küfür ederim moruk senin. Nerede oğlum bu herif? Tamam bence gayet kafi bir poktu ya bu. Potunu kullandı. Bir iki olursak da uçacağım da buna.
Bizim canımız dolacak ya. Birazdan keseceğim bu adamı. Ayıktınız değil mi stili? Be. NT. Bence gayet NT bir play'di. Ne diyorsunuz o işe? <laughs> That was NT though. Big NT. Jungle diff. GG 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 Jungle diff. GG GG GG. Burayı ben bir seri bir push atayım da. Şimdi şurada var ya bir dive. Ama o Poppy pezevengi bir daha gelecek ya chatim. %100. 100. Aa, gelmiyor la adam. Boş tribe girdi, tribe tribe. Biraz zor ya şu an adamı kesmem. Adam ne daha şimdi base TP falan yapacak ya. Ay ay. Keşke flash'ı kullanmasaydık lan chat. Çocuğundaki göte bakar mısın? Hala duruyor. Hayır! Oh. Ha şuna şöyle bir dive atsak mı ya chatim? Bunun önünde duracağım. Aa, kaçırdı kaçırdı ezik. Adamdaki göte baksana moruk, hiç ne base atıyor. Şimdi atar ama. Bence biz de bir tane atalım ya. Gerçi botu alamıyoruz ama olsun. MR alıp geliriz, ne yapalım. Ben bu adamı burada keserim ya muhtemelen bir ara. Biraz eziye benziyor. Tırpanı var ya, minyon kaçırmak istemiyor. Mı yalasın ya o adam. Adam yalnız henüz TP de atmadı ya. Benden önce de 6 olacak, dikkat etmemiz lazım. Ne almış? Ya kitem almış ha herif. Ha? Harbi kıyak item almış ha. He. Ha, öldük. İyi, hiç yoktan Kenan'ın ulti flash'ını falan aldık. Bu oğlum hiçbir şey de alamayabilirdik. Yalan mı? Oo, bizimkiler double kill verdi. Mi? Yo. Güzel kill. Helal. Benim botu bitirmek istiyorum ya. Abi map açık. Kapatayım mı map'i? Şakasız NT'ydi ya bence de. Al kapadım. Top no fe. You can kill easily bro. Master yourself. Master your enemy. Yalnız hiç damage yok char'da ya. Minyonu bile zor kesiyor biliyor musun? Vallahi char şeyi bile zor kesiyor. Aa, TF yine mi öldün lan babuş? Allah çok ayıp ettin ha.
Buna dive atabiliriz aslında ya. Dive, dive. Dive atılmaz mı ya buna? Vallahi biz buna dive atabiliriz gibi hissediyorum da. Adamın ultisi falan da yok ya. O lavuğun ultisi gelmiş ha. Gel gel. Baitliyorum. Troll git ya. Irelia top mı? Nerede lan o gavat Irelia ana?
You won a great victory, Irelia. I look forward to besting you in combat.
Oynamadık mı? Oynamadık mı? Oynamadık, ben kaçıyorum. Geldim oyna, geldim oyna. Bırak! Çocuğu bir kill alalım bebeciği. Bizim hemen base TP ile top'a uzamamız lazım şu an. Şu item de bir tatlı gözüktü yani. Değil mi? İtem bir tatlı gözüktü yani. Bir güzel gözüktü yani. TF hadi be oğlum. Kaçacak o adam. O adam var ya şurada bir yer. Hadi be. TF hadi lan. TF hadi lan. TF hadi lan. TF'e baitliyorum da. TF hadi oğlum. Ya TF senin ben var ya ağzına böyle çıkartıp koyarım da normalde. <laughs> Allah Allah. Neyse kestik lan adamı. Bu da bir şeydir chatim. Kesemeye de bilirdik. Evet, botta çıtırdan killing spree falan filan sıkıntı ya oyun. Yapma baba, kalın gelir. Ama yapmam yani, gerek yok. Neyse şimdi o Kennen'e döveceğiz ya. Şu an güçlendim ben. Harbi şu an o fena bir durumda değilim yani. Kennen'e Q'ları tutturduğum sürece iş başlar tapta. Oğlum Poppy'nin o itemler neymiş ya öyle? Abi sus, canım çekti. Senin de şeyin çekti değil mi? Canın çekti. Bir 9 olursam ama ben bu adamı burada yorarım be chatim. Bir hasar yemeden buna uçup şuradan bir insek şekli mi yapsak ya ona? Nine tattoos babe. Evet oyna ona, oyna ona.
Only I can endure the dragon.
Oyna ona. Hadi abi daha ne yapayım ben size? Oyna abi. Lili'ye bas ultiyi, double kill. Double kill.
Abi baba lan flash at çocuğu. Yok baba bir insek atmadın mı ya? Çetin. Ha? <laughs> Senin boktan daha bir insek. Lilia başta kili salmadı ya. Onun şeyini yaşıyoruz şu an. Babayı gördük abi. Isınma oyunu ya Çetin. İlk oyun ya. Şöyle bir çıtırdan dedim ellerimizi ısıtalım hani. Kötü mü yaptık? Muhtemelen ben bu oyunu taşıyacağım ya. Onu söyleyeyim size. Ya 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 Coco Jumbo. O adam orada base attı biliyor musun? Tam şurada. Adam base'e gitmiş. Biz de hala adamı arıyoruz. <laughs> Ya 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 Coco Jumbo. Bizim şu lane'e bir hızlı bir push atmamız lazım. Bravo. VP bot. Biraz daha safe mi oynasak ya? Geldim oyuna, geldim oyuna. Yavaş oynayacaksın ama. Ne mal gibi gidip ölmeyeceksin kankam. Turkish Lee Sin montaj şekli. <laughs> Turkish Lee Sin montaj şekli yaptım adama, gördün mü? Oğlum niye giriyorsun sen? Salak trash. Abi sen niye girdin ki ona moruk? Ne yapalım ki o adama biz? Lan trash seni geri zekalı. Ya aa. Bir anda Alt F4 atıp main hesaba mı geçsek ya çetim? Aha. Lilia onu keserse devam, tamam mı? Tamam devam devam çetim devam. Bozmaz bozmaz. Ya ellerimiz ısınıyor ya. Yavaştan ellerimizi ısıtıyoruz. Tecrübe parantez içinde opsiyonel. Geldim oyna. Chill hesaptayız ya arkadaşlar. O yüzden yani makaradayız. Yeni hesaba geçip Aatrox alma şekli. Dur dur biraz oynayalım çetim ya. Ayıptır yani, yazık günahtır. Ben yokum, rahat oyna. Master yourself. Abi sen burada milleti trollüyorsun. Çıha adam gelip seni master'da trolleyince ana bacı giriyorsun. Ya ama şimdi burada şöyle bir şey var. Burada ben bilerek böyle oynuyorum. Benim Elo'da oğlum vursana adamı çocuğu. Oy. Orada adamlar oyunu bilmediğinden öyle oynuyor. Anladın mı? Sıkıntı o. Oy! Nasıl güzel geldi. Oy! GG. Of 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 of. Bayağı iyi geldi lan. Tamam abi. Biz böyle ya illa ciddi mi oynayalım moruk? Makaradayız yani. Hafta sonu pervaşil takılıyoruz ya. Oyunun tek iyi yanı bitmesiydi. <laughs> Top gap GG. Böyle bir yon falan oynayalım ya. Harbi şey yapalım çetim, dur. Harbi şu an bir şey mentalle oynayalım. Ya doğru diyor çocuk, doğru diyor. Abi diyor seni trolleyince adamlar ana avrat giriyorsun. O zaman birazcık daha şey atalım. Mesela şu an ciddiyim. Hani yani main hesabın muazzam şampiyon okyanusuna çar hazırlayalım arkadaşlar. Şimdi Akali şekli diyorsun ha babuşum. Şimdi Akali şekli ha. Oo, bu skin de geldiyse zara ananı attılar herhalde bize. Benim hayaller. Akali yone değil mi? Öyle şeyler takılalım ya. Babak orb var, onu aç da o şey yap istiyorsan. Oy yarım crank. Hani yan çara mesela biz ne pike hazırlayalım misal, anladın mı? Onları düşünelim. Yani biraz daha böyle şu an yaptığımız makaranın da birazcık bize yarasın. Swain Sol. Mesela Yon alabiliriz ya. Bence Yon alalım. Yon akar. Garen ya yan çarda ben Garen oynamam. Ya Yon mesela bir harbi ciddi şu an ne oynuyor? Mesela Camille'imi biraz daha geliştirebilirim bu çarda. Camille, Fiora, Yon, GP. Bunları bugün bu çarda oynayabiliriz. GP'de kaç yıldır oynuyorum, hala geliştireceğiz moruk. <laughs> Set. <clears throat> Vallahi Yon set. Nasıl bir matchup hiçbir malumatım yok ya. Fena ama Yon fena değildir diye düşünüyorum ya chatim. Ne dediniz o işe? Öyle iyi ya Rampage. Kral Yone desene. Ya daha demin biri Yon'a al yazdı da ona hitafen söylüyorum. Evet bağırtıyor abi. Bence çok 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 büyük bir sıkıntı olmaz diye düşünüyorum chatim ya. Rakibi görene kadar iyi oynayan yöne. O yöne değil bu yöne. Serkan abi kim oğlum? Benim adım Serkan mı? Niye bana 2 saattir Serkan ya? Selam Uğur abi kardeşim, nasılsın? Ya abisi sağ ol, sen nasılsın? Abi Şişli'de 40.000 TL ile yaşanır mı güzel bir hayat? Güzel bir hayat değil de normal güzel bir hayat dediğinde mesela yani eve çıkarsın, yemeğini de dışarıdan arada yiyebilirsin, o kadar herhalde. Ya çok sosyal olamazsın bence. Öyle üstüne başına kıyafet miyafet biraz zor olur. Böyle evine çıkarsın moruk 40 binle. Yemeğini evde yaparsan falan arada sosyalleşmeye de çıkarsın falan. Baba yiyip hiç kilo almasan şu an ne gömerdin? Vallahi bir tam ekmek kokoreç istiyor canım ya. Böyle yanında midye tavayla birlikte böyle lökür lökür moruk, anladın mı? Suyu camiden, yemeği de KFC'nin çöp poşetlerini karıştırarak. Yoktu suçum. Midye yenmez mi abi? Ben seviyorum abi ya. Ben midye dışında hani böyle hani midyeden ayrı sakatatlara da bayılıyorum abi ya. Hayvanın beyni, dili, gözü. Galiba bir ayı olduğum için ya sakatat beni çok seviyorum ya. İyi bu ara vallahi cheat. Yarınki kilo bakımına göre bakacağız. Yarın kilo böyle 91'leri görürsem 91.7 91.6 falan bir cheat yapacağım. Muhtemelen gelirim diye düşünüyorum o kilolara. Eğer onları görürsem bir koyacağım, bir cheat meal yapacağım. Day yapmayacağım. Hamburger yemeyi düşünüyorum. Beyni ben ele çok bayılıyorum moruk ya. Bak bu seti yiyen gel beni s**erim ama bak lefkeli. Sonra deme Uğur Baba bize yağlı yağlı soktu çıkardı diye babuş. Ha? Sonra deme bize Uğur Baba bize yağlı yağlı soktu çıkardı babuş. Böyle chill chill bir gidelim ya. Ne bu Viego Jungle'a. Biraz daha şöyle bir last hit mi takılsak ya? Ben bence bir geri çekilip bir ward mu koysam ya da biraz daha geriye çıkalım şu an ya. Okey. Hiç fena değil. Şu adamın... Hadi be. W'sunu dodge'layabilsem var ya çok güzel şeyler olacaktı aslında da. Biraz salakça bir hareket yaptık sanırım. Adam bana bir flash E falan yaparsa öldürür biliyor musun? Bir tık daha ayık oynayayım. Bu adam da şu an ne güzel ölür biliyor musun ya? Ha öldü salak, flash'ını da attı. Elle elle. Biliyordum flash atacağını da. Bende. Yalnız ilk item botu da alırsak bayağı efsane olacak ha Çetin. Allah botu da aldım ha. Oğlum bu oyuncu bir anda çalıdan çıkıp E atmasın bize. Güzel. Botu aldım bayağı şu an efsane. Wave'i de bir düzeltirsek bizden iyisi yok ya. Allah Trundle şu an gelmene gerek yok be kankam. Hadi be. Aa kule bize nasıl vurdu lan orada? Gördünüz mü kulenin vuruş stilini? Sanki Viaz'dan bir Viego şekli yiyebiliriz biliyor musun? Adam 6 olmayacak değil mi ya?
Var ya. That was closed'u ya. Vallahi that was closed o. Viego'nun flash'ı yok. Altı olacağımı biliyordum ya. Bir gözüm XP'de, bir gözüm minyonda, şaşı oldum. Dedim bir ara olmayacağız herhalde. Tam pes ettim. Ne Allah'tan olduk. Viego no flash. Şimdi ama Sett'in falan ultisi olacak ya. Main'de yeni char hazır. Adamın W'lerini ama çok boktan yiyorum ya sanki. Oğlum bu koyayım. Başka yeni olsa double kill atarım ya bu şimdi.
An enemy has been slain.
Çok iyi. Bu lazımdı işte. Dikkat et oğlum, adam seni almasın işte. Çocuğu salak. Adam bir ulti atsa var ya.
Killing spree. You have slain an enemy.
İyi. Bu bayağı iyi. Gayet şey oynadık ya. Hani sabır ede ede oynadık, güzel oldu. O sabrı güzel gösterdik yani çitem. Böyle Kraken'i alayım ben, bunu var ya mahvedeceğim ya.
All of this and more.
Olmaz herhalde ya bana.
Killing spree.
Of. Kalp krizi. Ama sen bunu bastın da şimdi Viego gelirse bize biz yeriz yani. Sen de dur benim yanımda moruk. O Viego kesin gelecek buraya. Çok korkunç ya burası. Ha tamam, Viego yokmuş.
An ally has been slain.
Oğlum ananı nasıl fedim yalnız şu an biliyor musun babuş? Vallahi nasıl fedim, vallahi hiç sorma yani. Kraken bitti. Trundle da fed oldu. Ya şu Hullbreaker'ı da koyduğum an bitti yani bu adam. 1v2 bile gelir yani şu an tapta. Var uçtu uçtu. Bak bu yone top muhabbeti ne? Ya vallahi çok böyle fazla kaybettiği eşleşme ya, bir Renekton'a çok ağır kaybediyor. Hani Hullbreaker Kraken yapıyorsun. Side lane'de bayağı herkesi dövüyorsun abi ya belli bir dakikadan sonra. Yani sete karşı bile mesela gayet iyi. Yani oturup farm atabiliyorsun taptaki Yone ile ya. Ya çok büyük sıkıntılar çıkmıyor. E abi zaten late game'i de güçlü char'ın. Şu sıralar Yone gelebilir.
Lan ne şu Yone'nin gel şey Set gelecek ya, şey Viego Set diyorum. Her şeyi söyledim, bir tek Viego'yu söylemedim. Onlarla konuşuyorum. Sol pezevengi geldi. Ölür mü? Öldü. Aa, orada biri daha varmış. Ben hemen bir top base atıp top'a gideyim ya. Gel al ya baby. Hem kill'i aldık hem şeyi aldık. Minyonları aldık. Lavuk bize kurulmuş olma ihtimali çok yüksek çetim. Lan abi baba şar. Abi baba şar yani. Ed var mı? Oha. Biri de red olsa var ya bayağı efsane olurdu. Geldim lan, geldim geldim. Red tilt oldu. Tilt TPS attı tapa, gördünüz mü? Vur abi kuleye. Al al bu kuleyi al. Hadi be. Hullbreaker'ı alıyorsun abi. Direkt dümdüz koşuyorsun ya bileğinden. Ya gene midde belki çok fazla lose matchup'ı olabilir ama top'ta cidden çok az ya. Yani çok yani iyi bir yone oyuncusuysan top'ta abi çoğu şeyi dövüyorsun. Ben o kadar iyi değilim tabi. Yone'de. Ananı s**eceğim mi? Profesyonel yone oynuyorum ya size şu an. Oh bak Hullbreaker da bitti. Şu an var ya alayını koyarım ya tapta. Kim gelirse gelsin. Lefkeli ne dedi? Bak Lefkeli dedi ki sen Yone ile bu oyunu dedi iyi oyna gel beni aç oğlum götüne, Uğur abin geliyor seni s**meye babuş. <laughs> Lefkeli aç oğlum götü. Uğur abin sana bir yağlı yağlı gömsün ya Lefkelim. Böyle biraz daha Yone mi takılsak ya? Biraderim ne kilo vermişsin sen öyle, helal olsun Burak'ım, Allah razı olsun babacım.